Merhabalar. Şu anda Mamak'taki bulunan spor kulübümüzdeyiz. Oğlum az ciddiyet ya. İş yapıyoruz burada, ciddiyet. Allah bak adam nasıl ciddi, işini ciddiye alıyor kulübümüzün.
Evet.
Bak görüyor musun işi ciddiye ne kadar aldığını?
Aynen.
Sonra
Hocam ben burada şunu görüyorum. Yozgatlılar ve diğerleri.
<laughs> Aynen Yozgatlı ve diğerleri.
<laughs> normalde 11'de geleceğiz dediler. Ben 12.01 dedim. Lan çekim var dedik ya.
Yani her zamanki gibi biz erken geldik.
9'da buradaydın ya.
İşimizin başındayız.
Eyvallah.
<laughs> Evet.
<laughs> Neyse. Mamak Fethi Spor Akademisi'ndeyiz. Buranın ringi büyük geliyordu. Ringini değiştirdik. Her zamanki ring çalışmamızı Assa Spor'la beraber yapıyoruz. Tabii ki de olmazsa olmaz ustamız İsa Usta. Yozgat'ın vedarı iftarı.
Teşekkür ederiz hocam. Teşekkür ederim hocam.
Beni kırmıyorlar. Ringimizi bir tık ebatını küçülttük. Zaten şu gördüğünüz posterlerden bizim salon olduğumuzu anlayabilirsiniz. Bu konsept bizim salonlarımızda olan bir konsept. Belki Türkiye'de ilk bunu biz yapmışızdır. Doğru mu Burak?
Evet.
Posteri yani 2014'te Bahçeli Evler'e yapmıştık. Ondan önce kimse dövüş sporları salonunun tasarım yapmıyordu. Bu ringi tasarımı bizim kendimize ait. Tasarımdan kastım şu, ring ringtir tabii ki de. İlk ringimi 2013'te kurdurdum. Ama demirci geldi. Demirci ben yaparım ederim dedi. Yok şöyle dedi, yok böyle dedi.
Her zamanki gibi.
Ringi geldi kurdu. Sağına kaynak attı. Ben dedim hiç kaynak izi istemiyorum dedim. Ring içe doğru yıkıldı bu arada. Bu iki direkten yıkıldı.
Direkler yattı. Evet. Her zamanki.
Sonra onu duvarı deldi bilmem ne yaptı falan. Rezil bir durum oldu. Daha sonra tabii biz Tolga abilerle çalıştık. İsa Ustalarla, Assa Spor'la. Tabii çizim yaptık. Bunu tutar mısın?
Tabii ki de.
Bu çizim bize ait arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi AutoCAD'de bütün çalışmalar gerçekleştiriyor. Bu gördüğünüz ringi Burada her şey yazıyor. Bu gördüğünüz ringi her yerde isteyen kişi kurup kaldırabilir.
Somun civata da yok. Bu ringin öyle bir özelliği var. Hiçbir somun civata yok. Geçmeli bir ring. Halatlardan dolayı da birbirini geren ve direkt yatmamasına sebep olan bir ring.
Birazdan kurarken göreceksiniz sürekli lap lap böyle puzzle gibi birbirine geçiriyoruz.
Geçiyor, evet.
Burada da bir şema yaptırdık. Bu şemayı normalde İsa Ustalar olmasa da biz kendimiz de kuruyoruz ama ben özellikle istedim bu videoyu çekmek için İsa Ustaları.
Evet.
Burada her şey yazılıyor. Bakın gördüğünüz gibi hangisinin hangisine geçeceği.
Bildiğim bir mühendislik çalışması var. Puzzle gibi buradan kuruyorsunuz.
Bu Ikea'nın ürünlerine benzemiş hocam.
Bizim amacımız da oydu. Çünkü şehir dışı ring istemleri fazlaydı bizde. Yani her ring içinde şehir dışına gitmek bize de biraz zor geldi. Herkesin kendi kurabileceği ringler yapmaya başladık ve yanında anahtarı ve kurulum şeması olan ringler yapmaya başladık.
Yani istediğiniz ebatlarda aslında biz bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada zaten hangi profilin B paneli, C paneli bakın 2 adet her şey yazıyor kurulum aşamasında. C paneli detay bile vermişler burada. Gördüğünüz gibi birazdan zaten videoda göreceksiniz ızgaraları bu şekilde nasıl dizeceğimizi gösteriyoruz. Bu şekilde ve en sonunda da ringimiz zaten bu hale alıyor. Şimdi ring kuracağız arkadaşlar. Ne kadar basit bir şekilde ring kurulumu gerçekleştirdiğimizi sizlere göstereceğim. Bundan önce sen bir şeyler desene ya.
Yani ringde gerçekten Türkiye'de üst seviye işler yapıyoruz. Sadece ring değil, hani bu MMA de geçerli bu konuda. Yani kendi rekorlarımız var. Bir saatte ring kurma, 45 dakikada ring kurma diye.
Direğimizi diktik 4 tane. Çevredeki çatıyı oluşturduk. Aradaki ara panelleri oluşturduk. Lazer parçaların üzerine profilleri yerleştireceğiz.
Izgaralar dizeceğiz.
Izgaralar dizeceğiz. Daha sonra üzerine MDF'lerimizi koyacağız. Sonra ringi kaplayacağız. Yine aşama aşama bu şekilde size bazı yerleri anlatacağım. Evet. Şu anda ringin iskelesi, çatı, altı komple kurulmuş oldu. 3 dakika sürdü. Yani biz bunu şu an 3-4 kişiyle yaptık ama normalde 2 kişiyle de bir yarım saatte kurarsınız. Çok basit zaten gördüğünüz gibi. Her şey ölçülmüş, biçilmiş, bilgisayardan çıkmış lazer kesim. Evet. Bunlar oynamasın diye, kaymasın diye sabitliyoruz. Bunların da yerleri, her şey belli zaten. Şimdi normalde önceden biz bunu tek parça ya da iki parça yapıyorduk. Bu da bombe falan yapıyordu. Doğru mu İsa Usta?
Evet.
Şimdi biz bu bombe yapmasın diye 6 eşit parçaya böldük. Zaten şemada hangisinin nereye geleceği yazıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde direkt koyuyoruz, pat diye oturuyor. Köşeler açık oluyor zaten. Şu köşede gördüğünüz gibi ring köşesi olduğu belli. Gördüğünüz gibi.
Evet, bu ses gelmesin diye, MDF'den ses gelmesin diye dediğimiz tatami'den, normalde bunlar 26 milim oluyor. Bütün spor salonlarında 26 milim kullanılıyor. Ama tabii bunun zemininde biz kaç santim bu? Kaç milim? Düşük değil mi?
Bu 13 milim bu.
13 milim ince kullanıyoruz. Amaç ses gelmesin diye arkadaşlar sıçradığımız vakit. Eğer bu olmazsa MDF'nin üzerine sıçradığımız sürekli tangur tungur tangur tungur ses gelir. Ringin zeminini merak edenlere de bunun altında ne var diyenleri de aydınlatmış oluyoruz. Kardeş biz bir de eski salonlarda tatami pahalıydı. Bir yerden tatamiyi sökerdik, bir yere koyardık. Perişan olurduk. Hani kalıbını alıyor ya. Yani numaralandır, boyala falan hiç var. Yayılıyordu. Toplayınca da tekrardan genleşiyordu, katılaşıyordu. İlk çıraklığımı tatami diziminde yaptım ben. Spor salonunda öğrenciyken. O kenarlarını atma Soner. Kenarlarını atma da şu kenarlarını sıfır yaparız. Düzgün dursun. Önce iş arkadaşlar. Sonra aşk. Sonra aş. Bakın farkındaysanız ekmekle aş ile işin arasına aşkı koydum. İsa Usta nasıl mutlu? İsa abiyi söylemedim ama İsa abi de eski bir boksör arkadaşlar.
Evet.
Twitter'da yazıyor ne kadar boksör tanısam hepsi Türkiye şampiyonu. Türkiye şampiyonu var mı?
Şampiyonu yok hocam.
<laughs>
<laughs> Yalan söyleyemedim, yok hocam.
Kahvelerimiz soğudu abi.
Hadi bir kahve molası. Bir kahve molası. Evet, burada teknik bir bilgi var. Şimdi 4 o köşeye 4 o köşeye gergi koyduk. Diğer köşelere de zincir koyduk. Ringi iki köşeden gerdireceğiz, doğru mu? Daha önceleri biz bunu sıkıntısı yaşadık. 4 köşeden gerdirdiler ve ring içeri doğru yıkıldı.
Tek köşeden gerdirdik, halat germedi, çift köşeye aldı.
Evet, çift köşe. Biri de 4 köşeden gerdirdi, ortaya yıkıldı ring. Başımıza geldi.
O bizim ring değildir hocam.
Sizin değil canım, demircinin yaptı.
He, evet yani biraz...
Adam hemen savunmaya geçti. Siz değilsiniz kardeş.
<laughs> Hayır, biz öyle bir şey olur.
Evet, bunlar da hazır geliyor gördüğünüz gibi.
Var mı yok? Hiç mi yok ya?
Bir ara halk ekmek bayinde çalışıyorduk. Bizim halk ekmek vardı. Ekmek yok mu derlerdi. Yok, hiç mi yok? <laughs> O aklıma geliyor bir de.
Şimdi şansın sonuna kadar zorluyor.
Sen haklısın kardeşim. Ben oradaki insanlara diyorum.
Koştur bir şey yapayım ben.
Ya Kenan abi niye yardımcı olmuyor ya?
Kenan Komutan!
Şundan abi.
Şöyle yapalım. Bunları bu gerdirmelerden
Gergilerden gerdiğimiz vakit bütün ipleri gerilmeye başladı. Ring ortaya çıktı arkadaşlar. Sadece köşe petleriyle zemin serimi kaldı. Bir 10 dakikalık işimiz kaldı sanırım. O da hadi goy goyla 10 dakika. Hızlansak belki 5 dakika. Bu köşe petleri gördüğünüz gibi. Şimdi köşe peti böyle kaldırıyoruz burada. Böyle cırcır kısım var. Cırcır bu şekilde kaldırdığımız vakit ilk önce şu dişili erkekli cırcırtımız var. Hop, şu bir. Aynı şekilde iki. Pardon. Şu dişili erkekliği görüyorsunuz. Hop, hepsini buraya yapıştırıyoruz. En ince ayrıntıya kadar düşünülmüş bir şey var burada. Zincirler gözükmesin diye zincirlerin üzerine bir kaplama süngerlerimiz var. Şimdi neresi diye düşünürseniz göstereceğim. Tabii bunların da üstü de kaplanacak ayrıyetten. Yine seçtiğimiz renk üzerine ringimizi siyah beyaz seçtik. Bu kaplamalar da siyah olacak. Gördüğünüz gibi sünger kaplama üzerinde bir kaplamamız var. Zemini getiriyorum. Zemini getir. Evet. Ring bitme aşamasında zeminini getirdik. Zemininden sonra etekleriyle beraber ring bitecek. Şimdi mi serelim? Açayım mı? Normalde bu zemini birçok kişi branda yapıyor. Yani dijital baskı falan yapıyor da ben çok onaylamıyorum. Bunun sebebi de branda olduğu vakit işte sürekli su, terden binden herkes kayıyor. Sürekli paspas at bilmem ne. Biz kanvas kumaştan yapıyoruz. Dünya standartlarında zaten herkes kanvas kumaş kullanıyor. Evet, şimdi son aşamaya geldik. Aslında başka bir son aşama vardı ama o yetişmedi. Ringin ortadaki logo. Ondan önce en son aşama ringin bitiminde etek kısmı. Biz bazı salonlara farklı tasarımlar yaptırdık. Misal Çukurambar'daki salonumuzun altına böyle baklava dilimli saç demir yaptırdık. O özel bir şeydi. Bura hemen olsun bitsin diye biz böyle bir brandadan etek yaptırdık. Bunun üzerine logo da basabiliyoruz. Ama ben sade istedim uğraştırmamak için. Gördüğünüz köşe etekleri yapıyorlar. Şimdi de uzunu yapacağız.
Az bana doğru, bu tarafa geldim geliyor buraya, bu tarafa.
O şöyle çekince geliyor işte zaten. Aynen.
Az bana doğru.
Çek, çek biraz daha. Tamam, bu kadar yeter abi.
Tamam yeter, çok oldu bence.
Yok yok, şu çizgiyi sabitliyorum ya.
Bence az bir şey şuraya dayandı mı? Bence. Kardeş şuraya dayayabiliriz. Abi şu tarafa dayasana, bu tarafa çekelim az. Çünkü çok ötede kalmadı mı? Ya şu boşluğu var ya, bu tarafa doğru kapatalım. O yüzden diyorum. Hah tamam. Buraya Chester gelsin. Chester gelecek şu koltuk.
Evet.
Evet, yeni eve girer gibi. Gel İsa Usta ya, gel gel. Evet, ringimizi bitirdik.
Evet.
Gördüğünüz gibi toplam ne kadar sürdü? Süremiz var mı?
Ya normal şartlarda tamamen ringe odaklansaydık bir yarım saat sürdü. Kahve, çay, kahve, sohbet, muhabbet.
Yani 45 dakika falan sürerdi, evet. Yani şu anda 1 saat 15 dakika falan sürdü.
Yani evet, bunu da çok fazla demeyelim. Tolga abi izleyecek.
Tamam olur.
<laughs> Oyalandığımızı. Evet, gördüğünüz gibi ringi ne kadar basit bir şekilde kurduğumuzu gördünüz arkadaşlar. 3-4 kişi kurduğumuza bakmayın. Bunu 2 kişi biz daha önce de kurduk. Biz bu ringi istediğimiz yere söküp tekrardan taşıyıp tekrardan monta edebiliriz.
Taşıyabiliyoruz. Edebiliyoruz.
İki yerde vida kullanıyoruz. Bir etekleri yaparken ilkile zemini sabitlerken.
Zemini, MDF'yi metale sabitlerken.
Şimdi siz görüyorsunuz ne kadar sağlam olduğunu görüyorsunuz. Bu özel bir ring yaptırdık biz buranın ölçüsüne göre. Daha önce burada ring vardı 5'e 5 ama çok fazla gözükmüyordu. Yani boğuluyordu. Biz ringi geri gönderdik. Tekrardan 3.80'e 3.80 bir ebat verdik ve özel bir ebatlarda tasarım yaptınız.
Tasarımı, evet.
Bu şekilde kullanılan bütün malzeme birinci sınıf. Eğer bu ringden isterseniz arkadaşlar ya da kendi salonunuza, kendi organizasyonunuza herhangi bir ring istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yardımcı oluruz.
Tabii ki de.
Zaten ring konusunda aradığınız vakit yine biz çıkacağız.
Biz buradayız tabii ki de.
Bu şekilde bir şey diyor musun?
Teşekkür ederim. Güle güle kullanın hocam.
Evet.
Sıkıntı değil sadece bugünlük değil.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Baba mesleğidir bu güreş de bizde. Gerçekten.
Yozgatlı olduğu için güreş baba mesleğidir derim, hemen aşağıda alıyor.
Alakası yok.
Evet. Tamamdır arkadaşlar. Tekrardan bir ring kurma videosunda görüşmek üzere.